Arkadaşlar, bugün PK diyorum arkadaşlar. Uğur Böceği ve Kara Kedi bir tane hata. Marinette'in yeni mucizeleri. Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi Disney Türkiye'deki, yani bu videodaki bir yanlışı göstereceğim.
Ve şimdi ben multifareyim.
Şimdi hani böyle oluyor ya.
Ah,
Bundan emin misin Marinette?
Eğer bunu yapamazsam Kwami avcısını kim yenecek?
Arkadaşlar, böyle ilerliyor biliyorsunuz. Bakın bir dakika. Arkadaşlar, şimdi size göstereceğim.
Ve şimdi ben multifareyim.
Böyle yapıyor arkadaşlar. Şimdi böyle oluyor ya.
Ah,
Bundan emin misin Marinette?
Eğer bunu yapamazsam Kwami avcısını kim yenecek? Kwami avcısını kim yenecek? Onun akumasını yakalamak için Tiki'yi kurtarmalı ve tekrar Uğur Böceği olmalıyım. Bunu yapmak için kendimi yakalatacağım.
Bundan emin misin Marinette?
Bir dakika arkadaşlar, şimdi böyle oluyor ya.
Eğer bunu yapamazsam Kwami avcısı
Bakın şurada Disney'in altında Tiki var. Bir dakika bakın. Bir dakika, altını çizeceğim. Üstünü çizeceğim. Burada Tiki var görüyorsunuz. Ama sonra bakın ne diyor. Bakın arkadaşlar, bakın. Orada Tiki var.
kim yenecek? Onun akumasını yakalamak için Tiki'yi kurtarmalı ve
Bakın Tiki soslanma diyor. Arkadaşlar, bu birinci hatamız. Yani ilk defa böyle bir tane hata görüyorum. Bu nasıl bir tane hata? Tiki çizmemeleri lazımdı. Görüşürüz arkadaşlar.